Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yeni güncelleme geldi yumurta. Onu size göstereceğim. Yakaladım. Ya çok hızlı. Yakaladım, bana ne? Heh, yakaladım. Onu size göstereceğim. Boss'u size tam olarak göstereceğim. Heh, mor, ay mor yumurta. Ve arkadaşlar boss'tan ne çıktı? Biraz önce boss'u geçtim. Bir server dolusu insanla anca geçebildim. Arkadaşlar bir server dolusu insanla geçtim. Tabii hepsi Türk olduğu için. Hepsi demeyeyim ama neyse çoğu Türk'tü. Kırmızı. Devamı kırmızı. Çok mu kasıyor? Kırmızı, kırmızı. Sırf kırmızı. Kırmızı, turuncu, mavi. Turuncu, kırmızı, turuncu, mavi, turuncu. Beni trollemeye mi çalışıyor bu adam? Dur, ne diyor? Bu oyunun yapımcısı mı da? Yo, VIP server yapmam çünkü bende Robux yok. Ve bu arada bye bye. Ne? Bir dakika. Sallama yeniden gelsin. Hadi. Kırmızı, mavi, turuncu. Kırmızı, mavi, turuncu, turuncu. Kırmızı, turuncu, mavi, turuncu. Hı, tamam. Tekrar mavi, mavi, turuncu, kırmızı. Mavi, mavi, turuncu, kırmızı.
Mavi, mavi, turuncu, kırmızı. Yaptım. Yaptım. Mavi. Ya. Mavi. Mavi. Turuncu. Kırmızı. Yaptım. Mavi, mavi, turuncu, kırmızı. Yaptım. Mavi, mavi, mavi. He, üç tane mavi. Mavi, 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 turuncu, kırmızı. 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 He, en sonunda kırmızı, kırmızı, turuncu, kırmızı, turuncu, mavi. Kırmızı, kırmızı, turuncu, kırmızı, turuncu, turuncu, mavi, kırmızı, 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 turuncu, kırmızı, mavi. Ne? Kırmızı, kırmızı, turuncu, turuncu, kırmızı, mavi. Yok arkadaşlar, yumurta kayboldu. Gösteremedim. Ve kaydın neredeyse 5 dakika sonra ona gitti. Arkadaşlar bu da bunlardan arkadaşlar göstermiş olduğum şeyden. Bu topu kazanıyorsunuz bu topla. Göstereyim bakın. Bu top da fırlattığınız zaman kendinize diye ipucu verdim. Bakın yumurta alıyorsunuz ve böyle sürpriz olarak çıkıyorsunuz. İnsanları kandırmak için ideal.
Arkadaşlar hangi yumurtalar olduğunu size hemen göstereyim. Gece yumurtası gıcık haritada herhangi bir yere kayboluyor. Onu bulmak gerekiyor. Roket yumurtası rota çiziyor. Onu yakalamaya çalışıyorsunuz. Denizaltıyı gördünüz. Bunda sıra robot yumurtasında sıralama yapmaya çalışıyorsunuz. Boss. Burada şeyi bulmaya çalışıyorsunuz. Şunu da siz görmüştünüz galiba. Puzzle. Bilmiyorum. Görmemiş de olabilirsiniz. Ve bunlardan yumurta kazanılıyor. O yumurtalar da 13 mi işte bir zaman 16 April December, January, May, March, April. Evet, Nisan. Nisan'ın 19'u mu diyor? Nisan 16'sında bu yumurtalardan bir şey çıkacak. Kameralar gibi ama ben kameraların zamanında oyunu oynamadığım için. Ama arkadaşlar oyun da bugün ya da bugün akşam falan geldi bu güncelleme. Ha, bak. Bak yapmaya çalıştım ama yapamadım. Neyse. Taktik. Ve arkadaşlar yeni güncellemeyle gelmesi istediğim bir şey gelmiş bu. Onlara tıklanmıyor. Ve şunu da alalım. Size diğer yumurtaları göstermek istiyorum. Haritanın başka bir yerlerinde boss'u da göstereceğim. Boss geçen sene de vardı ve bu sefer daha öfkeli. Sizce neden? Çünkü geçen sefer onun laboratuvarını yıktık. Yıkıyorduk. Ben o gün o zamanlar bu Build a Boat'u bilmiyordum. Yıkıyorduk. Sonra boss geliyordu. Laboratuvarını yıktık diye çok sinirleniyorlardı. Laboratuvarını yıktık diye çok sinirleniyordu. Ve öyle bize saldırmaya başlıyordu. Aha, puzzle yumurtası. Ya bu şey yapmaya çalışıyor. Ama ben SOS gelmesini istiyordum. Ama SOS gelmedi maalesef. Aa, ve oyunda birkaç bug buldum boss'ta.
Tabii bu bug'lar kırıcı olur diye düşünüyor. Neden? Çünkü bu boss zaten geçici bir şey. Ya hadi hadi. Hadi ya, hadi ya. Ya. O kadar hızlıyım ki. Dur, bağlantı. Heh, bağlantıyı kopardım. Havale. Ortada. Arkadaşlar unutmayın. Ben yine ortaya işaretleyeceğim. Ortada siz unutmayın. Ben unuturum. Ama ben yine de ortaya işaretleyeceğim. Ortada değilmiş. Şuradaymış. Dur tekrar. Neyse dön dön dön. Orta dedim. İnemiyor. Bu sefer köşe diyeceğim. Ya köşeye orta, ortaymış. Aa, neyse. Bir kere daha diyeceğim. Olmazsa öbür yumurtaları tanıtacağım. Aa, yeşil yumurta. Orta. Ha, yine o. Neyse öbür yumurtalara geçelim. Ha, puzzle yumurtası. Arkadaşlar şu içinden çıktığımız yumurta. Puzzle yumurtası benim en sevdiğim yumurtalardan biri oldu. Şunu kırmızıyla yer değiştirelim. Tamam, turuncu uygun. Dur ben bir yeşil tam şekli. He dur, kırmızı olmamış.
Kırmızı buraya. Turuncu şuraya. Mor şuraya. Sarı ortaya. Kahverengi şuraya. Siyah da şuraya. Aha. Tamamladım. Arkadaşlar, böyle şey kasabilirsiniz yumurta. Bir yeşil yumurta verdi. Yeni yumurta bekliyoruz. Size direkten boss'u mu göstersem bilmiyorum. Şu, şu, şu gitti şu. Şey zaten şurada zaten rota çiziyor. Tamam, boss fight'ı gösterebilirim. Öyle. Boss fight'ı açmak için şunların önünde bütün yumurtaları toplamanız gerekiyor ama ya başkalarıyla boss fight'a gireceksiniz. Onun da bütün yumurtaları o toplayıp senin toplaman ya da iki ya da adamda tek roket yumurtası yok. Sende de tek yok roket yumurtası var diyelim. Öyle açılabiliyor. Neyse, boss fight'ı göstereyim. Açıl. Asansör açıl. Bu server benim uğurlu serverım. Neye girdik? 60 saniye sayıyor. Bir dakika bekleyeceğiz. Neyse arkadaşlar, bu güncellemeyle böyle şeyler geldi. Bayağı iyi yani. Şimdi ben birkaç gün daha sonra gelir diye düşünüyordum. 2 Nisan'da geldi ve 1 Nisan'da oyun bizi trolledi. Uçak yapma oyunuyla isimlerini ne değiştirmişler. Mesela uçak yapma oyunu Plane Crazy'de Plan Build Plan of Treasure olmuş. Bunun ismi de Build Crazy oldu. Tabii bir Nisan şakası olarak yapmışlar bunu. 1 Nisan. Arkadaşlar, siz bunu yarın izliyor olacaksınız. Yani 3 Nisan'da. 3 Nisan.
16 Nisan'da arkadaşlar şey gelecek. Bu yeni yumurtalar açılacak. Size onun videosunu çekerim. Çekebilirsem. Atıyor bu. Ondan dolayı daha kızgın olarak geliyor. Ama bu sefer yine onu kahvaltılık yumurta yapıp yiyor. Yine. Yine öyle yapıp yiyor. Kahvaltılık yumurta. Çünkü yumurta boss'u. Ve bu sefer arkadaşlar asansör bekliyormuş. Ben bunu şifre görmüştüm. Size de söyleyeyim. Ve bak şurada yandaki yumurtalar gelip gidiyor. Boss kardeş, özür dilerim. Seni bir kere aslında kızdırmadım ama. Heh, geldi. Bu sefer direkten kızgın oluyor. Bir şeyleri kırmasak bile. Çünkü onu bir şeylerini kırıp kızdırmıştık. Ama eskiden çok hasar vurmuyordu. Artık deli gibi vuruyor. Ya baktan göremiyorum. Kaç? Arkadaşlar %30 daha, ay %300 daha fazla canımın olmasına rağmen çok canım gidiyor. Royal Member yazmıyor diye. Dur, heh, delik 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 havuç yiğit. Delik havuç oppokyt6. Ve arkadaşlar girişi için aslında onun bitiş için yaptım. Aslında giriş için yaptım ama ne? Baba video çekiyorum da. Bundan sonra zaten çok çekmeyeceğim. Arkadaşlar bir dakika. Hop. Geldim. Neyse öldüm gitti. Zaten öldükten sonra videoyu kapatacağım. Akşam zaten. Arkadaşlar. Bunda ölmeyeyim. Ay hinci lazer daha yeni geliyor. Neyse. Beklen report diyeceğim. Tabii arkadaşlarınızla oynadığın zaman turlar bittikten sonra. Neyse arkadaşlar kapatayım. Videoyu birazdan kapatacağım. Bir dakika. Neyse yumurta fırlatıcı gibi şeyler çok komik.
Arkadaşlarınızla şeyler falan yapabilirsiniz. Troller. Yumurtanın içinde saklanırsınız. Fırlatıcıyı silerseniz arkadaşınız sizin nerede olduğunuzu arar. Siz de bir anda yumurtanın içinden şey diye çıkarsınız. Tabii Royal Members'la Royal Member diye görünüyor. Neyse. Arkadaşlar, böyle kapatmak zorundayım. Bay bay diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bay bay.